Buradan bir yere götürmeyeceğim. Ya konuşacaksın ya da konuşacaksın.
Sen Barca mısın?
Barca'yı moyun boyum. Zindana attığınız adamım. Bakalım sen zindana girecek kadar şanslı biri misin?
Bu saatten sonra herhangi bir zindana girersem beni zaten onlar öldürürler.
Seni ben öldüreceğim lan, konuş.
Konuşacağım.
Telsizden anons geçtiler abi. Adam almaya timciler geliyor. Kalabalıklar.
Almaya değil, öldürmeye geliyorlar.
Bin lan arabaya. Bin. Herkes arabasına. Farklı yerlere dağılın. Çatışmak yok. Ekip çağırın.
Minibüslerden biri peşimizde.
Ne oldu? Can korkusu mu bastı? Yalvaracağım mı seni kurtarayım diye? Ha?
Yalvarmama gerek yok. Bana ihtiyacın var. Sana söyleyeceğim şeyden sonra bana ikinci bir soru sormayacaksın. Bu arabaya koşacaksın. Beni oraya bırakıp bir yerlere yetişmeye çalışacaksın. O yüzden gittiğimiz yere beni emanet edecek birilerini çağırsan iyi olur.
İn.
Hadi Volkan ya, hadi ya.
Söz vermiştin.
Bak, önemli bir operasyona çıktılar. Haber almam lazım onlardan.
E şimdi sakinleştirici falan verdireceğim ama sana.
Heh, bak aradı. Volkan ne yaptınız?
Komiserim altın operasyonu yolunda gitti. Kodamanlardan da birini ele geçirdik. Şimdi Barca komiserin yanında. Komiserim, şimdi sekiz tane timci var benim peşimde. Biz iyiyiz, merak etmeyin. Tamam. Hadi konuşuruz.
Evet, sekiz timci. Vay.
Tamam artık. Aldım telefonunu, benden alırsın haberleri.
Tamam. Sekiz timci.
Geldi.
Evet, Mustafa Kerim Can. Arkadaşlar şimdi sizi ameliyathaneye hazırlayacaklar.
Ne kadar sürer?
Yaklaşık dört beş saat kadar. Yatakla indirecekler sizi aşağıya.
Bize bir müsaade eder misiniz?
Olur.
Teşekkürler.
Seni seviyorum. Çok seviyorum.
Ben de seni.
Her şey iyi olacak. Kahramanlara bir şey olmaz.
Tabii. Haydi bakalım.
Baba, sana yalan söylemeyeceğim. Çünkü sen de bana yalan söylemedin. Sen benimle konuştuğundan beri ben ağlıyorum. Çünkü sen bana geçen gün bayıldığında içinden ne geliyorsa onu yap dedin. Benim içimden bu sefer böyle geliyor. Hani ben kardeş istemiştim ya. Herkes bana iyi misin diyor. Herkes bana ilgi gösteriyor. Ben de birine iyi ol çünkü babam bize iyi olursak daha iyi olacak demek istiyorum. Sen benim kahramanımsın. Kahramanlar da hasta olur, sonra tekrar ayağa kalkarlar. Üzülme sen. Çünkü ben senin üzülmene hiç alışkın değilim. Seni evde bekliyorum. Annem sana bunu ameliyattan çıkınca verecek. O zamana kadar güle güle. Annem söylemeyi unuttuysa ben söyleyeyim. Annem seni çok seviyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.